Pixopat'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben Gürkan.
Ben Gül.
Beni çok özlediğinizi fark ettim ve e, geri döndüm. E, bensiz olmadığını biliyorum. E, sesinizi duydum yani.
Full kıskançlık, full başka bir şey değil yani.
Bu
Çekememezlik. Fesat.
ayıp ediyorsun. Bugün çok güzel bir haberimiz var. Bu haberi sizlerle ben de paylaşmak istedim. Bunu sadece Gül'den duyun istemedim. Bu güzel haberi ben vermek istedim. Vereyim mi bu güzel haberi?
E ver. Madem o kadar geldin, o kadar yoldan <laughs> geldin.
The Last of Us H B O'da biliyorsunuz bir uyarlaması olacak. Dizi uyarlaması olacak. The Last of Us dizisinde Joel ve Ellie'yi kimin canlandıracağı belli oldu. Dün gece. Gece bize göre dün gece saatlerinde belli oldu. Hazır mısınız? Göstermek istiyorum kimlerin olduğunu.
Çok heyecanlı.
Heyecan dorukta. Buyurun. İşte H B O dizisinde, H B O The Last of Us uyarlamasında Joel ve Ellie'yi canlandıracak oyuncular Pedro Pascal ve Bella Ramsey.
Bella Ramsey.
Pedro Pascal ve Bella Ramsey. Ne diyorsun Gül?
Söyleyeyim ne düşündüğümü.
Bir cümleyle söyle. Detaylara geçelim, ondan sonra üzerine konuşuruz.
Ben beğendim.
Sen beğendin. Peki. Teşekkür ediyorum.
Sen de bir cümle etmek ister misin?
Ee, görmek istiyorum. Görelim bakalım ne olacak. Ben öyle düşünüyorum.
Okey.
Şimdi şuradan başlayalım mı? İlk önce bu kızımızı duyurdular.
Hı hı.
Bella Ramsey dediler ki efendim Ellie'yi canlandıracak. İlk önce bu duyuru yapıldı. Biz nereden tanıyoruz kendisini?
Game of Thrones'dan tanıyoruz. Game of Thrones'da boyu büyük, kendi yok olmadı.
Game of Thrones.
Boyu küçük, kendi büyük bir karakterdi kendisi. Lyanna Mormont oynuyordu ve çok başarılıydı. Yani e, Türkçemizde bunu anlatacak güzel bir tabiri var ama argo olduğu için söyleyemiyorum. E, çok sağlam bir ablaydı kendisi.
The Ultimate Badass. Kesinlikle. Ee, şöyle bir şöyle bir efendim e, bakıldığında o Ellie'nin e, hem efendim e, büyümekte olan hem kırılgan narin yapısını hem de o içten içe yanan, yanmalı, isyankar, şiddete eğilimli tarafını birleştirebilecekmiş.
İsyankar. Aynı potada eritebilecek.
<laughs> Birleştirebilecek bir izlenimi veren bir arkadaşımız gibi. Duyuruldu. Hemen sonrasında dendi ki efendim Mahershala Ali.
Joel olacak mı?
Mahershala Ali Joel olacak diye bir e, muhabbet geldi.
Olabilir mi?
Ben şimdi e, belki e, olabilir.
Tanımayanlar olabilir. Elbette.
E, kimdir Mahershala Ali? E, gözde böyle bir canlandıralım yani. Kimdir? Kim olması e, muhabbeti döndü ilk etapta.
Hı hı.
Onu bir göstereyim. Joel'ı Mahershala Ali canlandıracak diye bir söylenti çıktı sonra.
Söylenti.
E, Mahershala Ali hakikaten çok yetenekli, çok üst seviye bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu.
E, bu şeye falan da girdi biraz.
Üst lige çıktı değil mi?
Hem üst lige çıktı hem e, popüler olma yolunda da adımlar attı.
Evet.
Şöyle mesela Blade'i canlandıracak şimdi mesela Marvel evreninde.
Aa, onu bilmiyordum.
Evet. Nasıl bilmiyorsun, beraber yaptık haberini ya.
Unutuyor insan ya.
Ama ama şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Mahershala Ali seçilseydi ortalık yıkılırdı.
Oo.
Ortalık yıkılırdı yani. Vay, biliyoruz yani, muhabbeti biliyoruz.
Aynen, klasik yani.
Müthiş de oynasa ortalık yıkılırdı. Şimdi geç ki ki o konuda da söyleyecek şeylerimiz olur yani. Neyse geçiyorum. Hemen ardından tabii çok fazla bu şeyde kalmadı bu muhabbet.
Değil mi?
Ee, ne denir? Ee, çok gündemde kalmadı. Hemen arkasından açıkladılar Pedro Pascal'ı. Pedro Pascal'ı nereden tanıyoruz dediğimiz zaman artık Game of Thrones'dan, Narcos'dan, efendim Mandalorian'dan, en son Wonder Woman'da olağanüstü performans sergiledi.
Artık her yerden tanıyoruz yani. <clears throat>
Ee, kendisini tanıyoruz. Pedro Pascal Joel'u canlandıracak. Ee, bu yani haber bu şimdi. Ee, tepkiler var efendim.
Evet, haber bu.
Ee, genel olarak tepkileri de özetleyecek olursak e, kızımız Ellie'ye benzemiyor. Ee, oğlumuz Joel'a çok benzemiyor.
Oğlumuz. <laughs>
Neden Mexican efendim o böyle bir orijinli Mexican bir aktör seçildi? Bir sürü insan vardı, niye olmadı falan gibi tepkiler de var. Bunlar biliyoruz yani bunlar.
Ya zaten hani kim olursa olsun tepki olacağı kesindi yani bence.
Evet. Ee, sen beğendim dedin. Açmak ister misin?
Ben beğendim. Açmak isterim. Şöyle e, şu, bir saniye falan. <laughs> e, ya bence paket paket açılımı.
Ne açıyorsun? Dur.
E, yani bence oyunculukları daha önemli. Çünkü ikisinin arasındaki kimya hani oyundan bildiğimiz kadarıyla e, çok önemli.
Hı hı.
O tarafı çok önemli. İkisi de son derece böyle e, zorluklar içinden çıkmış. Yani nasıl diyeyim, acılı geçmişleri olan insanlar.
Ateşin içinden gelmiş.
Aynen öyle de diyebiliriz yani. Zaten zor bir dünya falan, bunları e, taşıyabilecek insanlar olmaları gerekiyordu ki bence ikisi de bunu yapabilecek yetenekte oyuncular.
Hı hı.
Bence önemli olan tarafı oydu. Dolayısıyla hani zaten biraz da farklı olsun abi. Oyunun aynısını göreceksek ne anlamı var yani?
Evet, çok konuştuk. Ee, zaten oyun başlı başına bir yer kaplayan bir ürün. Ee, ne gerek vardı dizisine, filmine falan diye hep konuşuyorduk. Şimdi arkasındaki ekip iyi olunca yok H B O işte Craig Mazin falan yapıyor.
Hı hı.
Çernobyl'den tanıdığımız. Ee, bir beklenti oluşuyor elbette. Hani yapıyorsunuz madem, ben de aynı düşüncedeyim seninle o konuda. Yapıyorsunuz madem, belli noktalarda ayrışın bari de yani kendi ayakları üzerinde durabilen bir dizi olsun.
Yani evet.
Ee, ama ana materyalinde e, sevdiğimiz, beğendiğimiz noktalarına dokunabilsin.
Evet yani ana materyale sadık olsun ama ayrışmayı da bilsin yani. O açıdan bence Bu oyuncu kastı iyi çünkü oyunculuklarıyla öne çıkabilecek isimler.
Evet. Evet.
Ya görebiliyorum ben, canlandırabiliyorum yani ikisinde.
Benim aklımda bir iki soru var tabii. Mesela bu kızımız kaçlıydı?
Ya iki bin üçlüymüş. Ben diyordum ki hani Ellie on dört yaşında, bu kız on dört var mı acaba falan diyordum. on sekiz yaşındaymış.
Kız on sekiz yaşında.
iki bin üç doğumlu ya.
Oyunda on dört yaşındaydı.
Evet.
Yani şöyle bakalım, bu, bu ne zamanki bir fotoğrafı bilmiyorum.
Onu ben evet bilmiyorum ben de.
iki bin yirmi bir diye baktım. Gene buna benzer çıkıyor.
Ee, Game of Thrones'da iki bin on altı iki bin on dokuz arasında oynamış. İşte yani ilk başladığı zaman on üç yaşındaymış.
on dört gösteren on sekiz mi? Yani
Ya tabii özellikle de biraz büyük yaşlı birini istemiş olabilirler. Sonuçta biraz R-rated olacaktır. Kan gövdeyi götürecek yani muhtemelen.
olabilir. Olabilir. Fark etmez. Ee, yani evet. Bilemedim. Çünkü neden on dört yaşında olması gerek diyoruz? Çünkü bilmeyen olabilir belki. Dizi Last of Us biri anlatacak.
O dönemde geçiyor.
Yani o ilk oyunu anlatacağı için başka bir dönemi anlatmıyor.
Hı hı.
Ee, nasıl bir izlek olacak bilmiyoruz tabii ama e, kızımız orada on dört yaşında. Bakalım göreceğiz yani.
Aynen, diziyle ilgili de çok pardon böldüm seni ama neler biliyoruz diye bakacak olursak eğer, ben tek başıma olmaya alıştım ya, yani başkası olunca bir şey oluyor, tuhaf oluyor.
Sonuçta bir iki görüşümü söyleyebilir miyim? Ondan sonra diziye geçelim mi?
Bilmiyorum. Tamam hadi söyle, tamam hadi.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bence şu noktadan bakmak lazım. Mahershala Ali olsaydı bile, Mahershala Ali, Ali olsaydı bile e, biliyorum çok tepki toplardı.
Hı.
Ben de derdim ki abi yani derdim. Biliyorum bak diyeceğimi.
Hı hı. Hı hı.
E, ama buradaki olay şu: karakterlerin özellikleri esasına bakarsak e, kızını yetiştirmekte zorluklar çeken, şöyle zorluklar çeken yani e, hani maddi olarak çalışan bir baba, tek başına yalnız bir baba.
Evet, yalnız baba.
E, yani o karakterin özellikleri bunlar esasına bakarsan. Anlatabiliyor muyum? O öbür tarafta da bir e, kızcağız var. Efendim e, bulmaya çalışıyor.
Hayattaki yerini bulmaya çalışıyor.
E, cinsel yönelimiyle, işte ne diyelim, işte ailesinin e, ailesini kaybetmesiyle falan.
Hı hı.
Yani
Ayrıca özel bir durumu da var hani bilmeyenler için.
ha, cinsel yönelim dedim işte.
Ondan bahsetmiyorum.
Neyden bahsediyorsun? Ha e, tabii yani neyse, şimdi spoiler olmasın. Sen esas plottan bahsediyorsun.
Evet.
Neyse spoiler olmasın. Belki dizi izleyecek olanlar vardır.
Bilmeyen vardır.
E, bu özellikleri barındıran iki efendim karakter oluşturup bir araya bunları kattığın zaman üç aşağı beş yukarı zaten bir şey çıkması lazım. Hani siyahi de olsa, Meksikalı da olsa, efendim ne bileyim Virginialı beyaz da olsa, e, ki nerede geçiyordu ilk oyun hatırlamıyorum ama e, Boston'da mıydı?
Tabii canım. Yani. Ben de hatırlayamadım.
İkincisi Seattle'da geçiyordu ama. Ee, yani an, ne, ne, ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Neyse.
Ben senin söylediğin şeye bir vurgu yapacağım.
Hı hı.
Ee, çok benzer düşünüyorum çünkü. Bu iki oyuncu arasındaki kimya daha öne çıkacaktır. Yani bu kızı oynat ama işte efendim Joel rolünde tamamen sallıyorum Viggo Mortensen oynat.
Hı hı.
İşte ne bileyim bizim e, Game of Thrones'daki Beyaz Atlı Prens'i oynat. Neydi çocuğun ismi?
Ki öyle bir istek de vardı galiba.
Ee, işte ha, Nikolay Wal- Walter, Malter, işte hatırladınız, bildin, bildiniz.
Nikolay bir şey bir şey. <laughs> Ya işte o işte.
Costa, evet. Ee, mesela evet hakikaten böyle olur diyorsun Joel ama sallıyorum bakılmıştır, düşünülmüştür.
Hı hı.
İkisi arasındaki kimya o kadar tutmayacak olarak görülmüştür.
Belki olabilir.
Olabilir. E şimdi Pedro Pascal'ın o şey verebildiğini de görüyoruz. Ee, o sert mizacı da verebildiğini, yer yer işte efendim duygusal değil mi?
Duygusal böyle kırılgan.
Onu da verebildiğini e, biliyoruz, görüyoruz. E, o yüzden Mandalorian'dan en azından bunu biliyoruz yani, bu kanıtlanmış durumda.
Hı hı.
E, ben hani hayalinde kurduğun, hani o işte efendim oyunda gördüğün tiplere birebir benzesin hayalini kuruyorsan evet de, değil ama e, ben izlemek isterim yani nasıl bir kimya oluşacak izlemek isterim.
Ben de izlemek isterim. Hı hı.
Şöyle bir de şey gösterelim mi?
Ne?
E, kim kim oynuyor belki bilmeyen vardır.
Ha, okey. Hı hı.
Şöyle göstereyim. Efendim e, Pedro Pascal Joel'ı oynuyor.
Bu biraz Joel'ın yaşlı hali tabii, değil mi? Yani daha ikinci oyundaki hali gibi sanki. Şeydeki Joel.
Öyle mi diyorsun?
Bilmem, değil mi?
Ha bu, ha bu Joel, buradaki Joel. E tabii tabii ikinci oyundan bu.
Ha, onu diyorum, evet. Hı hı.
Tabii. İkinci oyundan. Kızımız da burada görüldüğü üzere işte efendim şeyi oynayacak.
Hı hı. Tabii şu an daha büyük.
Ee,
Game of Thrones'daki fotoğrafı kızın. Yani görmedik son halini tabii ama birazcık daha büyüktür herhalde.
evet. Bence başka bir durum var. Yani o şeyden ziyade, fiziksel özelliklerden ziyade bu Ashley Johnson mıydı?
Hı hı.
Ashley Johnson. Ee, Ellie'yi oynayan e, şeyde e, Joel'da Troy Baker oynuyordu.
Hı hı.
Bence çok üst düzey performanslar veriyorlardı. Onları arar mıyız? Ben hani fiziksel şeyden ziyade özellikle Troy Baker evet çok iyiydi ama özellikle ben e, Ellie, Ashley Johnson çok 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 beğeniyorum.
Evet. Ashley Johnson değil mi? Kesinlikle öyle. Yani kafamızda onlar yarattı sonuçta ki hani e, diyoruz ya karakterlere benzeme. Onların aralarında belki yaş farkı yok ama aralarında böyle yirmi yaş olan bir, ya da belki otuz yaş olan iki insanı oynuyorlardı yani.
Evet. Evet. Sen diziyle ilgili bir şeyler söyleyecektin.
Diziyle ilgili neler biliyoruz onu diyecektim. Senin de söylediğin gibi H B O'da yayınlanacak, onu biliyoruz. Craig Mazin yapıyor.
Hı hı.
Ee, şeyle birlikte, hatta Neil Druckmann da yapımcıları arasında, ikisi birlikte yazıyorlarmış bu arada.
Hmm.
Ee, pilot bölümünü genç bir arkadaş çekiyor. doksan bir doğumlu zannediyorum. Ee, neydi ismi? Kantemir Balagov.
Hı.
Ee, daha önce yani sanıyorum böyle Rusya tarafından bir yerlerden, tam Rus değil ama e, öyle değişik bir şeyi var, background'u var yani.
Hmm.
E, iki tane de şey var öne çıkan filmi, Tall Girl ve e, neydi diğeri, Beanpole diye bayağı ödüllü ödüllü filmler, öne çıkmış filmler. Yani enteresan bir şey çıkabilir oradan o açıdan. En son yaptığı film mesela gene dönem filmiymiş.
Olabilir.
bin dokuz yüz kırk beşte Leningrad'da geçiyor falan böyle.
Hmm. Yani şöyle bir şey var tabii, diziler dizi e, daha çok e, elbette sinematografi, yönetmenlik elbette çok çok önemli yine ama e, dizi e, ve televizyon dünyasında ben e, yazımın daha öne çıktığını düşünüyorum.
Hı hı. Değil mi? Klasik bu yaratıcı şey, hani yaratıcı yapımcı falan.
Yani evet, senaryo, yazım daha öne çıkıyor diye düşünüyorum. O yüzden e, benim e, beklentim var bu diziyle ilgili yani.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Söylemediğimiz bir şey kaldı mı, unuttuğumuz acaba diye e, düşünüyorum.
Kaldıysa da arkadaşlar eklerler canım yorumlara.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı paylaşın. Ee, bununla ilgili söyleyecek şeyler bunlar herhalde.
Hı hı.
Şimdi Pedro Pascal, Mandalorian falan dedik. Efendim e, Grogu ile yolculuğunda işte duygusal anlar yaşatan e, ve bu duygusal anları yaşatırken diğer karakterlerle de bütünleşmemizi sağlayan Mandalorian demişken nasıl bağlayacağını şaşırdı.
Baba karakter. <laughs>
E, şöyle bir muhabbet de döndü.
Evet.
Ondan da bahsedeceğiz şimdi.
Hı hı.
Bugün iki haberli. İki haber var. İkinci haberimiz de şöyle efendim, ben açayım. Mandalorian'ın kadrosundaki önemli diyebileceğimiz yıldızlardan Gina Carano sosyal medyadaki bazı paylaşımları nedeniyle Disney tarafından kovulmuş.
Hı hı.
İşine son verilmiş.
Şutlamışlar. Kapı dışarı etmiş. <laughs>
Yani evet. Böyle bir durum var.
Evet.
Ee, ne diyorsun?
Vallahi şimdi olay şöyleymiş benim anladığım kadarıyla. Bu arkadaş bir e, sosyal medyada, sanıyorum Instagram'da bir post paylaşmış.
Hemen göstereyim postu.
E, evet. Yani hani tamamını okumasak da şu manaya gelen bir şey söylüyor. Bu günümüzde diyor, bu Amerika'daki cumhuriyetçiler var ya, bu yani Trumpçılar diyebiliriz belki, bilemedim. E, Trump şeyi kaybetti biliyorsunuz, seçimi. Şu anda diyor cumhuriyetçilerin diyor gördüğü muamele bu Holocaust zamanında, soykırım zamanında Yahudilerin gördüğü muameleye benziyor gibisinden bir şey söylemiş.
Ha, bu bir çıkarım ama. Bu çıkarım.
Çıkarım tabii.
Şimdi şuradaki metni okuduğumuz zaman metnin çevirisi şu aslında.
O daha sert.
Diyor ki e, Yahudiler hiçbir zaman Naziler tarafından e, şey yapılmadı. E, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hiçbir zaman demeyelim. Yahudiler sokaklarda Naziler, Nazi askerler tarafından değil ama komşuları tarafından dövüldü, kovalandı. Hatta çocuklar tarafından bile. E, tarih efendim oynandığı için, tarihle oynandığı için bugün çoğu insan bilmiyor veya farkına varmıyor ki e, Nazi askerlerinin e, binlerce Yahudi'yi böyle, böylesine rahat, böylesine kolaylıkla çevrelemesinin veya onları bastırmasının e, sebeplerinden biri veya sebebi hükümetin ilk önce e, komşularını Yahudilere düşman etmesidir. Cümle tam olduğunu toplayabildim mi bilmiyorum.
Oldu oldu, güzel oldu.
Ee, bunun şimdi buraya buraya kadar buraya kadar hmm, evet yani katılabilirsiniz. Katılınabilir. Çünkü öyle bir durum var yani.
Evet.
Ee, böylesine e, yani o dönemde yaşanan işte Holocaust gibi bir olaya kimsenin gıkının çıkmamasının bu kadar olması için e, insanların hakikaten uyutulmuş olması gerekiyor.
Ama yine de doğru ama hiçbir sokakta dövülmedi yani Naziler tarafından falan.
Hayır yani tamam o tamam o bir abartı olarak kullanmış. Elbette Naziler yaptı ama şunu demek istiyor yani. Abi Naziler kalkıp da bunları yapamazdı.
Yo yo tabii canım. İnsanlar göz yumdu.
İnsanlar heh, rıza göstermese, göz yummasa demiş.
Kesinlikle doğru.
Okey tamam. Bu son cümle e, sıkıntılı. E, bugün birinden efendim politik görüşü nedeniyle nefret etmenin ne fark var bundan demiş. Şimdi bunu normalde e, söyleseniz belki çok sıkıntı olmaz ama bugünkü politik bağlamda değerlendirdiğiniz zaman bugünkü politik bağlamda değerlendirdiğinizde olay biraz şuraya çıkıyor. Amerikan efendim politik e, landscape ne diyelim, e, Amerikan politik güncel politikasına falan birazcık aşinaysanız orada dönen tartışmaları bilirsiniz.
Güncel politikası. Hı hı.
İşte şu anda E, free speech, özgür konuşma, özgür efendim ifade e, diyenler e, daha çok cumhuriyetçiler. E, ve işte biliyorsunuz bu Midwest falan denen, işte Orta Batı denen yerdeki insanlar, Amerikalılar işte hükümet çok sevmiyorlar, istemiyorlar. İşte silahlarımızı elimizden alamazsınız diyorlar.
Maske takmak istemiyoruz diyorlar.
Maske, yani işte, evet, yani bir sürü yansıması var bunun. Özgür ifade etmek istiyorum kendimi diyorlar. Ee, diyorlar da diyorlar. Bu, o taraf bir uca kaymış durumda. Bizim daha çok bildiğimiz popüler kültürde, popüler işte medyada falan bildiğimiz öbür uca kayan uçta işte bu social justice dediğimiz tarafı oluyor. Belki yani tırnak içinde diyorum. Öyle öyle şey yapıyoruz ya. İşte social justice'çiler falan. Öbür tarafta oradan uca gidiyor ama bu taraf bayağı bir gitmiş durumda o tarafa. Anlatabiliyor muyum?
Ve anladığımız kadarıyla Gina Carano'nun da böyle bir, e, cumhuriyetçi bir geçmişi var yani, öyle bir bakış açısından yazılıyor.
Sen... Evet. Evet, yani o politik bağlamda değerlendirince diyor ki abi biz söyleriz ederiz, işte Trump'ı da desteklerim bilmem ne falan, işte sen benden nefret edersen e, ne farkı var bunun e, bizi ötekileştirmekten, e, siz işte Nazilerin yaptığını yapıyorsunuz, bize faşizm yapıyorsunuz.
Yani aynen biz heh, biz Yahudi durumunu düşüyoruz. Siz işte Nazi gibi davranıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu kıyaslanacak bir şey değil bir kere yani.
Çok ya çok çok çok
Çok anlamsız ötesi bir şey yani.
çok e, talihsiz bir <laughs> çok talihsiz bir kıyaslama.
Bayağı talihsiz bir açıklama.
E,
Saçma yani.
şöyle diyelim. Tamam, bunu ifade etme özgürlüğün var. Bunu ifade ettin. Okey, tamam, bunu ifade ettin ama işte Disney ile çalışıyorsan sıkıntı.
Evet, Disney dedi ki o zaman benim de seni kovma hakkım var.
Evet.
Peki.
Ya öyle oluyor çünkü abi.
<laughs>
Yani tamam, sen bunu ifade ettin. Elbette bunu ifade edebilirsin. Ee, ki bunun sınırları var bence ama neyse. Ee, yani özgür ifade, e, ifade özgürlüğü falan dediğin zaman sınırsız bir şey değil. Ee, hani ama burada söylediğin tamam, ifade ettin ki ama Disney ile çalışıyorsan, Lucasfilm'le çalışıyorsan orada bir sıkıntı oluşuyor.
Öyle.
Ee, sıkıntılı. Şimdi çok özür dilerim, bu şey de olacaktı diye hatırlıyorum.
Ha?
Böyle bir spin-off falan gibi bir şey de olacaktı diye hatırlıyorum.
Evet, öyle bir şeyden bahsediliyordu galiba.
Cara Dune'la ilgili, yani bu e, karakterle ilgili, Mandalorian'daki karakterle ilgili işte neydi?
Hı hı.
Rangers. Ne Rangers'dı? E, Rangers of the e, New Republic miydi?
Hmm, evet bir şey vardı. İşte hatırlayamadım ben de.
Sanıyorum öyle öyle bir dizi olacaktı galiba. E şimdi hem Mandalorian'da olmayacak kendisi, hem o e, spin-off'ta yer almayacak kendisi gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, şey tartışmasının dışında, yani şimdi bu efendim politik politik muhabbetin tartışmanın dışında e, şey tabii üzücü yani, orada bir kimya tutmuştu, iyi gidiyordu.
Ya tabii ki.
O açıdan da üzücü. Ne düşünüyorsun?
Öyle yani çok talihsiz olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir şey de var, arka planı da var.
Ne diyeceksin?
Bu abla e, anladığım kadarıyla sosyal medyada bu tip şeyler daha önce de paylaşmış. iki bin yirmi senesinde mesela e, baktım ben, bir iki tane daha paylaşım var. Bir tanesi şey, maske takılmasını eleştiren mesela mimler falan paylaşmış Twitter'da.
Hı hı.
Ondan sonra e, gene iki bin yirmide e, başkanlık seçiminde oy sahteciliği yapıldı falan filan tarzı böyle şeyler. Hani gerçek olmayan şeyler paylaşmış. Yani hele bu çok talihsiz olmuş çünkü Amerika'da biliyoruz ki şeyler, özellikle cumhuriyetçiler Daha böyle ya beyazlar falan daha fazla cumhuriyetçi, öyle diyebiliriz. Ezilen kesim genelde onlar olmuyor yani ve buna rağmen çok eziliyoruz. Aa, o ayağı yapmak biraz abuk oluyor yani. Yapmasın. Hoş değil.
Girmek istemiyorum, çıkamayız oradan çünkü şimdi. O kadar derin mevzu.
Evet.
Yani biz böyle e, biliyorum yani biz dışarıdan bakıldığı zaman belli şeylerle görüyoruz. Belli lenslerin arkasından görüyoruz falan ama biraz yakından takip ettiğin zaman çok enteresan, derin bir muhabbet. Çok girmek istemiyorum açıkçası. Ama şöyle bir şey kendini gösteriyor hakikaten. Ee, nasıl diyelim? Ben özgürce mesela nefret e, yani sırf bu cumhuriyetçiler ocu bucu falan için söylemiyorum. Sosyal medyada da böyle bir şey var biliyorsunuz yani. Ben çok rahatlıkla özgürlükle nefret söyleminde bulunabilirim. Eğer beni susturursan sen faşistsin gibi.
Evet.
Yani biz, bizde de belli örnekleri var.
Mesela evet yani çıkıp sen ha
Şimdi ben çok detaya girmek istemiyorum. Yani böyle Twitter'da falan böyle yok işte Twitter hesabı kapandı açıldı bilmem ne muhabbetleri. Sen hani böyle kafana göre konuşacaksın.
ha bütün eşcinseller işte şöyledir mesela, şöyledir böyledir diyeceksin.
Bak şimdi. Mesela yani.
Nefret söyleme yapacaksın.
Yapacaksın. Mesela susturulduğun zaman vay efendim benim e, ifade özgürlüğümü kısıtlıyorsun.
Düşüncemi nasıl yani
O, o sınırsız bir şey değil o. Yani en azından ben öyle bakıyorum.
o şekilde işlemiyor yani.
Öyle evet yani bu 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 şeye alana girdiğin zaman Disney ile iş akdin sonlandırılır.
Normal.
Öyle olmuş. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diyeceğim. Biliyorum aşağısı karışacak şimdi yorumlardan.
Aynen, kesin karışacak.
Rica da bulunayım. Bak biz burada efendi gibi böyle konuşuyoruz. Siz de rica edeceğim. Ee, görüşünüzü e, üslubuyla efendim ifade edin. Çünkü bu konu biliyorum yani bizde de çok böyle hararetle falan tartışılıyor.
Evet.
Sakin olalım arkadaşlar. Sakin olalım. Bak bizim politikamızı biliyorsunuz. Böyle pasif agresif o bu işte böyle çıkış mıkış bilmem ne direkt bye bye.
Aynen.
Kendi kendine konuşur.
Disney gibi basarız.
Hiç kendi kendine konuşur bulursun kendini ona göre yani. Onu da söyleyeyim yani. Neyse. Atlattık mı bugünkü haberleri?
<laughs> Atlattık. Bak ateşlendik bile valla.
yirmi dakikayı bulduk mu? Evet yirmi dakikayı bulduk. Gene bu evet yirmi dakikalık bir kısa video oldu.
<laughs>
Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı paylaşın. Bir, iki. Efendim videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Klasik biliyorsunuz. Durum bu. Üç. Zile basmazsanız video geldiğinde haberiniz olmuyor. Bak olmayabilir. Onu da söylüyorum. Bunu da unutmayınız.
Bir an şey, çok özür dilerim.
Memnunsanız lütfen.
Bir an şey diyeceksin sanırım. Ee, Liam Neeson gibi zile basmazsanız sizi bulurum.
Ha geliyorum falan. Bulurum seni. Geliyorum.
Oraya gelir falan.
Bak şimdi yerli milli G P S sistemi falan da oluyor.
<laughs>
Hakikaten bulurum sizi ona göre. Ee, bunlar böyle. Bir de şimdi biz bayağı bir şeyler falan izledik son zamanlarda. Bir cuma günü yapar mıyız öyle bir şey? Bir, bir, bir şeyimiz var mı cuma günü?
Yok herhalde.
Kar, kar beklerken inanılmaz böyle son yılların en soğuk
Soğukta. Cuma bu arada yarın değil mi?
yarın cuma, evet.
Evet.
Uçtum. Yani kusura bakmayın, uç, uçmuş vaziyetteyim.
Yok ben de.
İş güç. Şu an valla elimde dört ila beş iş var yani yapmam gereken falan.
Kafalar bin beş yüz.
Neyse yarın yani cuma gecesi yani on ikisi mi oluyor? on iki bugün e, bugün ayın on biri, on ikisi on iki Şubat Cuma gecesi oturalım şöyle güzel bir nezik geceler yapalım.
Bugün on biri mi?
İzlediğimiz şeyler üzerine konuşalım. Neler izledik onu da bir size şeyini vermek istiyorum. Bak.
Üç tane güzel belgesel, hatta dört oluyor şimdi. Ee, Night Stalker, The Ripper, efendim e, Confessions of The, The Confession Killer ve dördüncüsü de bu Cecil Hotel.
Confession Killer.
Netflix'te çıktı bunlar. Böyle bir seri katil falan şey yaptık.
Gizemli seri katilleri.
Ha, böyle bir paket yaptık. Dört tane, onları konuşacağız. Expanse beşinci sezon. Ufak gireriz, ayrı video yapmak istiyorum. Yem etmek istemiyorum açık konuşmak gerekirse.
Peki.
The Dig üzerine de konuşacağız. Netflix'te gene geldi biliyorsunuz. Ee, Ralph Fiennes'la Carey Mulligan oynamış olduğu film.
Hı hı.
Onlar üzerine bir, bir gelin bir muhabbet, sohbet, sinema muhabbeti yapalım. Yapmadık epeydir ya.
Özleştik zaten ya.
Ha, olur mu? Onun da duyurusunu yapmış olayım. Budur. Gençler, kendinize iyi bakınız. Öpüyoruz, seviyoruz sizleri. Canımsınız.